Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün Honda'nın motosiklet test günlüklerine davetliyiz. Birazdan arkadaşlarla buluşup test günlüğüne geçeceğiz. Bugünü de sizlere çekip göstermek istedim. Haydi görüşmek üzere. WhatsApp'tan arayın.
Kanka bundan mı alacak? Dördümüz de aynı zaten.
Ha?
Arayı da açmayacağız nasılsa.
Bağlanmıyor kanka, uğraştırır bu.
Niye uğraştın oğlum? Dördümüz de aynı cihaz.
Lan aynı cihazda bağlantı uğraştırır şimdi.
Bluetooth gitti gene benim.
Telefon bağlantı modu dedi mi sende?
Aha.
Tam kapat Bluetooth'unu bir. Bekle biraz. Bak ha geldi o işte.
Intercom.
Tamam, daha gelmesi lazım oğlum şu anda. Sen bizi duyuyor musun?
Evrensel Intercom'u aldım bak. Yok.
Sıfırladık ama tamamen sıfırladık intercom'u, telefona bağlandı.
Bak KN 6100 diyor. Ses yok.
Sana. Şuna 6100'de olmuyor mu?
Oğlum ses yok şu an. Yok, hiçbir şekilde yok.
Kapat şunu.
Telefona da bağlı işin garibi. Şu an yok. Yolda giderken alırım. Aha, BP satıldı kanka. Kanka ama ben bir şey diyeyim, millet isme giriyor ya. PP şimdi yeşil BP'yi kırmızı yapsan girerler mi bilmiyorum.
Kırmızı Türk bayrağı yapsalardı olmadı.
Aslında mantıklı ha. Ama işte. Beyler yolculuk nasıldı ya? Aa.
Oh be.
Üşüdün mü yavrum can?
Ha?
Üşüdün mü?
Kanka bir tık serin, bir tık. Çok değil, bir tık serin.
Tutamam mı? Tutamam mı?
Tutamadım.
Ne diyorsun? Kapatıyorum arkadaşlar, geldik nokta.
Ah.
Abi 2'de de geliyor. Ama yok.
Evet, kahvaltılık arıyoruz. Ya bu market maceralarımız ne olacak bilmiyorum ya.
Pizza börek ondan alacağım, onu diyorum işte.
Ne o?
Al al, sucuklu.
Sucuklu mideni yakar ama.
Yok yok benim yakmam. Bizim mide neler alacak.
İncelik desem var.
Ver bana, ver bir tane de ondan.
Ne istiyor?
Pizza
3 tane yeter herhalde ya.
O neydi?
Yeter yeter.
Sana bir şey alayım mı?
Yok, ben zaten aldım alacağımı. Bir açmayla bir şey yeter.
O neydi?
Abi kıymalı, börek, patatesli, peynirli. Hadi gidelim.
Kıymalı ver.
Kıyma var mı onlarda?
Kıyma, bu kıymalı herhalde ya.
Kıymalı ver.
Yok ya, hadi yürüyün. Ay sallıyor, bizi kandırıyor ya bu da. Nasıl arkadaş?
Ulan var ya, yemin ederim bizi işi.
Görmüyor.
Oğlum solda zaten yazıyor patates.
Yok ben gördüm de bunu denedim hemen de yok var diyor.
Tamam hadi neyle alıyorsun?
Nereye var?
Başka ne? Doymadım lan ben bundan.
Her şey var müessesede.
Ne aldınız lan? O benim kesmem.
Arkadaşım yardımcı olacak.
Abi Honda mı?
Yamaha.
Yamaha mı? Abi sen o zaman karşıya alayım ben en karşıya. Arda motor geliyor.
Oraya sığar mı bu?
Yani yoğunluk gelecek şu an.
Bunlar başka, bunlar başka motor.
Yaptım. Sadece gazlamak için geldiğimiz bir mekan.
Honda'ya geldik. Evet, sevgili arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Görebilirsin.
Onlar da gelsin, akabinde giriş yapacağız. Akabinde.
Şey akabi şey neydi? Tutarlı.
Tutankhatemon. Tutankhatemon.
<laughs> Kürtçe İngilizcesi gibi oldu.
Robert Atemo.
Upuzun bu.
Evet. Yolda gelirken kahvaltılık aldık.
Şöyle bir fotoğraf çekelim mi ya?
Poğaça olan benim değil. Bu senin kanka. O ne?
Kahvaltı yapacağız inşallah.
İki tane mi var? Ha evet.
Test sürüşünde görüşmek üzere.
Cebinizden bir şey düşmesin olur mu? Gitmeden cepleri kontrol edelim.
Hoş geldin kardeşim. Neye geldin?
CB 650 boşluk var mı?
Benim yanımda CBR 650 var ama herhalde dolu.
Efendim? Eğer beyefendi CBR 650'ler kullanacaksa alırız buraya. Yani randevu gelmez.
Herhalde şey dediler. Arkadaş normalde 650 kullanacak ama randevulu dolu dediler.
Evet, o yüzden dedim ben bir tane boştaymış. CB 650 değil mi sizin?
Oğlum bu ne? Bu biraz bir tık daha yatık sanki.
Mahmut Bey, Mahmut Alver burada mı?
Eldiveniniz yok mu eldiveniniz? Gelin lütfen. Tamam.
O kas düşüyor lan.
Yok.
Nok. Allah. Sen bindin mi aplikatifine?
Tamam arkadaşlar, bu kadar. Onlar? Boşta neyimiz var arkadaşlar?
Hornet 750, CBR 650R,
Çalıştırdınız mı siz?
Kolay gelsin. Sağ olun.
CB 650 dolu. Forza 250.
500 500 500 var.
500 CBR'lar boşta.
Serdar neredesin? Dur.
Bir tanesi.
CBR 500'ler var başka?
Forza 250, Hornet 750.
Bu gelmedi herhalde. Arkadaş binecekti de gelmedi bu.
Diğer geri kalanların hepsi dolu.
Siz mi? Siz mi CBR 650?
Kıyafetlerini almaya gidenler varmış.
Bir kişi CB 650 geliyor.
Bekleyelim.
Gel kanka Tarık.
Arkadaşlar test sürüşümüze hoş geldiniz.
650'ye gel.
Test sürüşümüz güç ve performans.
Motor binelim lütfen.
Hazırsak vizörleri kapatalım ve bekleyelim lütfen.
Kullanmanız gereken var. Size kullan şey yapacak. Kendi kullanın. İstiyorsanız manuelde kullanabilirsiniz. Vizörü kapatalım ve bekleyelim.
Tarık 4 silindir makine ilk defa mı kullanıyor?
Siz isterseniz manuel olarak
Evet,
Çok güzel bir his.
kullanabiliyorsunuz.
hızlı bir şekilde lütfen.
İsterseniz ama durduğunuz zaman
Sahip şey geldi.
Güzergah var mı yoksa serbest miyiz?
Efendim?
Güzergah var mı?
Dur bir dakika, duyamıyorum ki bunlar. Arkadaşlar konuşuyor da interkomda. Şimdi dinliyorum seni.
Serbest miyiz diyorum dışarıda yoksa?
dışarı.
Dışarı çıkacağız ha.
Ha, dışarıda serbest miyiz yoksa güzergah mı?
Yok.
Arkadaşlar hazırsak vizörleri kapatıyoruz.
Kuyruk var, onu takip ediyoruz.
Vizörler açık olduğu sürece start vermiyoruz.
Çalıştıralım mı ya?
Motorları çalıştıralım. Arka taraf.
Serdar hep
Kontakları kapatalım.
Tamam çıkıyoruz.
Devam.
Çalıştırın tekrardan geri.
Çalıştırabilirsiniz.
Çalıştırabilirsiniz. Devam.
Araya mesafe bırakarak dikkatli bir şekilde devam edelim.
E-Class kapandı arkadaşlar. Kanka ben bunu sevdim ya. Ama Ömer bu biraz garip ya. Bu bir tık rahatsız kanka.
Hadi gidelim. <laughs> Bunu ben alıp sırtıma götürürüm.
Kardeşim kalıbına göre motor oldu. Lan bal arıları.
Geldin mi?
<laughs> Hepsi bal arısı gibi.
Gel gel kanka.
Kardeşlerim çekiyorum sizi.
İkiniz öne alabilir miyim?
Evet 3 silahşörler. Oğlum bütün herkes sizi izlemeye geldi lan.
Şuraya bak.
Bu üçü de Kocaeli'den geldi. Bunlar da Kocaeli'den geldi.
Ben hepinizi tutuyorum.
<laughs>
Oluyor. Kayıtlar var. Paylaşmışlar. Çok teşekkür ederim. Bunlar hep kayıtlar altına alındı. O yüzden iyi olan kazansın abi.
Evet Tarık Bey, ne düşünüyorsunuz?
Birinci olacağız.
Birinci olacaksın ben
Tabii ki. Ama genelde sonuncu oluyoruz. Olsun, neyse, sağlık olsun.
Ömer, duygu ve düşüncelerini alalım.
Kanka çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir makineye bindim. İnşallah kazanacağım.
Serdar, kısaca duygu ve düşüncelerini alalım.
Var da bu garip geldi. Çok heyecanlıyım. Hiç diyor kullanmadım.
Ya Serdar, bunların karşısında mı heyecanlanıyorsun?
Abi hepimiz ilk defa kullanıyoruz motorları.
Hazır. 3, 2, 1, yarış başladı.
Haydi.
Harika gidiyor bu arada. Çok iyi gidiyor.
Ne oldu? Kazandık mı? <laughs>
Vay! Süper bir başlangıç. Hemen seni de
Abi bir paket vardı ama gecikti. Sen mi getiriyorsun?
Ne vardı? Ne vardı? Bir paket verdi. Abi polis çevirdi yolda. Söylüyorsunuz. 3, 2, 1, yarış başladı. İşte bu dörtte başka hiçbir yerde olmaz. Bakalım solda mı? Mustafa mı? Koçan mı? Emirhan mı? Çok iyi gidiyorlar.
Aa, bravo, bravo!
Ve bakalım bu yarışın kazananı kim olacak? Yine Mustafa Yine Mustafa oldu.
Bravo Mevlüt abi, bravo.
Bakalım ikinci oldu mu oldu? Koçan oldu. Ve hala geliyorlar.
Yürü be! Oo, oo.
Ya yarışalım gel, dostluk kazansın.
Ben onu sen diyorum abi.